Sevgili çocuklar, merhabalar. Yine güzel bir günde, yine güzel bir masalla birlikteyiz. Bugünkü masalımızın kahramanı Nasrettin Hoca. Daha önce de anlatmıştık. Nasrettin Hoca'yı artık aramızda tanımayan yoktur herhalde. Bugün sizlere Nasrettin Hoca'nın güzel bir masalını anlatacağım. Nasıl başlıyorduk masala? Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken Nasrettin Hoca diye bir masal kahramanı varmış. Nasrettin Hoca bir gün evde otururken bir bakmış ki uzun zamandır oturduğu yerden kalkmamış ve artık canı sıkılmış. Hemen şöyle aklına bir fikir gelmiş, olduğu yerden doğrulmuş ve kendi kendine söylenmeye başlamış. Ha, bugün çok oturdum yahu. Aslında olabilir. Evet. Niye olmasın? Ha? Evet diye kendi kendine söylenip oturduğu yerden bir anda fırlamış, karakaçanın da ipinden tutmuş, köyün meydanına gelmiş. Ey ahali, benimle biraz gelir misiniz? Bana vaktinizi ayırır mısınız deyince tabi ahali de çok sevdiği için Nasrettin Hoca'yı ve çağırdığında mutlaka bir hikmeti vardır. Nasrettin Hoca'nın mutlaka söyleyeceği güzel bir şey vardır, öğretici bir şey vardır diye herkes düşmüş Nasrettin Hoca'nın peşine ve inmişler nehrin kenarına. Başlamışlar Nasrettin Hoca'yı seyretmeye. Nasrettin Hoca elinde tahta kaşık, bir elinde yoğurt, başlamış dereye kaşık kaşık, nehire kaşık kaşık yoğurt dökmeye. Allah Allah. Bir kaşığı döküp insanlara dönmüş bakmış. İnsanlar ona bakmışlar. Başlamışlar kendi aralarında söylenmeye. Nasrettin Hoca ne yapıyor? Niye yoğurt döküyor nehire diye. Sonra biri içlerinden seslenmiş. Hocam yahu niye 2 saattir bizi buraya getirdin de nehire kaşık kaşık yoğurt döküyorsun? Nedir bunun hikmeti? Sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Deyince Nasrettin Hoca dönmüş. Ho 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 ho. Yoğurt çalıyorum. Dereye yoğurt mayalıyorum demiş. Bütün halk ha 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 başlamış gülmeye. Demişler ya hoca deli misin, divane misin? Ya nehir hiç mayalanır mı, yoğurt tutar mı diye. Nasrettin Hoca dönmüş. Ho ho ho. Demiş ki ya tutarsa? Evet sevgili minikler. O gün aslında Nasrettin Hoca o nehrin mayalanmayacağını, yoğurt olmayacağını biliyormuş. Ama oradaki herkese ve ondan sonra gelecek nesillere şunu anlatmaya çalışmış. İçimizdeki umut ve ümit Asla bitmesin. İnsanı yaşatan ve insan yapan şey, yaşamasına sebep olan şey umudu ve ümidi. Çalışmak, azim etmek ve umudu yitirmemek her daim insan için önemli. Şimdi içimizde ileride öğretmen olmak isteyen, doktor olmak isteyen, hemşire olmak isteyen, futbolcu olmak isteyen, hatta benim gibi tiyatrocu olmak isteyen bir sürü kardeşimiz var. Hepsinin hayata dair, geleceğe dair ümitleri var. Ve sevgili çocuklar, bir gün biri çıkıp şunu diyebilir. Senden doktor olmaz. Senden öğretmen olmaz. Senden futbolcu, senden tiyatrocu olmaz. Dediğinde asla kulak asmayın. Çalışın, daha çok çalışın ve başarabildiğinizi görün. Kolay olan pes etmektir. Kolay olan olmuyorsa bırakıp gitmektir. Asla. İçinizdeki umudu, içinizdeki ümidi asla yitirmeyin. Başaramıyorsanız biraz daha çalışın. Çalışmak her daim önemlidir. Umutlu olmak, geleceğe ümitle bakmak önemlidir. Bir sonraki masalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.